Yaman Ali günaydın.
Günaydın.
Nereye gidiyorsun?
Vatina.
Oyun parkına mı? Bir kere merhaba der misin?
Meyana.
<laughs>
Meyana.
Günaydın. Bugün günlerden çarşamba.
Badani.
Aşkım yerimizi kapmasınlar diye bu, bu dubaları koyacak. Ee, gidiyoruz arkadaşlar. Vadi İstanbul'a. Ay çok soğuk. Kahvaltı yapacağız önce. Saat şu an dokuz buçuğu geçti. Önce bir kahvaltı yapacağız. Sonra Yaman Ali'yi oyun alanına götüreceğiz. Orada oynamayı çok seviyor. Bir de yılbaşı konsepti falan yapmışlar. Ee, onları göstereceğiz. Öyle gezeceğiz bakalım. Bir de doğum günü için Paw Patrol bir sivit istiyorum. Onu alacağım.
Alacağız.
Alacağız pardon. Sen de merhaba demek ister misin? Yıllardır görünmüyorsun <laughs> burada.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Neyse A V M'de görüşürüz artık arkadaşlar.
Diya.
Şey videosu çekiyorlar.
Ne aşkım?
Çocuğumla dışarı çıkmaya çıktık. İşte gezmeye çıktık. Bela da arkamızdan geldi diyor. Seni gösteriyor yani, hanımını gösteriyor.
Gördüm o videoyu.
Gördün mü?
Hı hı.
Diya.
Duyuyorsunuz, ben artık ne diyeyim yani, ben bir şey demiyorum. Ne diyor?
Diya. Diya. Diya.
Ne diyorsun oğlum?
Diya. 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 Diya.
Evet.
Ne dedi?
<laughs> Böcekler orada kalacakmış.
Hadi uya diyor.
Bu patates tabağı güzel değil ama.
Evet. Ben de onu sevmiyorum.
Ama ben dondurma diyorum.
Diğer her şeyin
Tamam oğlum, getiriyor abi sana dondurma.
Ben lütfen birisi dondurma istiyorum.
şey yapalım mı?
Ne aşkım?
Çeşme çift kişilik serpme söyleyelim.
Hayvan
Bu.
Yanına bak öbüründe de melemen yok zaten.
birisi dondurma. No no no.
Aşkım geliyor abi, getiriyor şimdi. Külah getirecek sana. Sen çok
Yaman Ali ne yapıyorsun?
kaldı.
Hadi kalk gidiyoruz. Kalk. <laughs> Oğlum kalksana. <laughs> Evet, Yaman Bey birkaç bir şeyler aldık. Aile dostu Elsiva'dan, gerçi burası da artık pahalı da neyse. Ee, eve gidince gösteririm. Şimdi onlar oyun parkına geçtiler. Oyun alanına. Ben de onların yanına geçiyorum. Aslında Paw Patrol'ü çok güzel e, takımlar bulmuştum online'da. Mağazada vardır diye almadım. Mağazada iki seçenek vardı. Güzel olabilecek en güzelini aldım yani. Yapacak bir şey yok. Yine kameranın ayarlarıyla oynanmış. Neyse. Şimdi oğluşumun yanına gideyim. Bakayım ne yapıyor oyun alanında. A V M bomboş görünüyor ama Elsiva'nın içinde kuyruk vardı. Allah'tan şey, baktım hızlı kasa var. Hemen hızlı kasadan hallettik. Oh. Şöyle gidiyorum şimdi. Şu yürüyen merdivenlerden çıkacağım hemen şu üst kat oyun alanında. Aşkım ben gelmeyeyim. Ben daralıyorum. Şuralardan geçiriyor beni. Pertim çıkıyor. Ben sana buradan bakıyorum. Koş. Koş bakayım, köprüden geç.
Şimdi vadinin arka tarafına böyle bir yer kurulmuş. Aynı yurt dışındaki gibi yapmışlar.
Kapıdan giriyoruz. Yaman Ali.
Oo, ayıcık da var.
Ayıcığın oraya oturtalım, resim çekelim mi?
Evet.
Bir oturup fotoğrafını çekelim mi senin?
Hadi otur anneciğim.
Bir tane.
Hadi kalk bakalım, otur hadi.
Oh yeah.
Çok güzel Yaman Ali, baksana. Tazmanya canavarını da gösterirsin ayıya. Yalandan öyleydi ya, şu an hiç istemiyor halbuki.
Ben beni benden dayım var.
Yaman Ali gördün mü atları? Hadi gel.
Böyle de yürüyebiliriz. Ön kapıdan gireriz otoparkın olduğu yerden.
Ne taraftan yürüyelim?
Ya da gel ya yürü.
Geldiğimiz yol. <laughs> Üç tane fikir değiştirdim.
Ya niye biliyor musun? Otoparka girmeden bulamam.
Böyle gidelim o zaman. Tur atalım, çocuk da havası. Gel.
G S Store'un oradan inmemiz lazım, anladın mı?
Evet. Toz Shop'un direkt arasındaki yerde.
Pasaj giriş falan yok. Babacım çekme bir şey.
Gel annem, girilmiyor oraya, gel.
Gel babacım. Yanaklarına yapışıyor mu?
Sileriz.
Burada şey var.
De pek hayalimdeki gibi değil arkadaşlar. Ben başka şeyler görmüştüm burada.
Nişantaşı'nda sanki daha güzel duruyor.
Acaba ben başka yeri gördüm de burayla mı karıştırdım?
Çok güzel oluyordu her yıl, hatırlıyor musun?
Evet.
Aşağı
Önüne bak babacım, düşme.
Yine aşağı.
Atlı karınca bozulmuş, çalıştırmamış.
Atlı karınca orada. Evet, ona binilmiyor anne.
Atlı karınca bozulmuş.
Güneş gözlüğümü de almamışım arkadaşlar.
Canavar kamyon yer var ya, Monster Truck.
Tam güneş açtı hava. Baktık saatte on iki buçuk bir.
Onların yeri var mı?
Turkcell Platinum Park'a gelelim dedik. <coughs> Bugün Yaman Ali'nin günü. Yeni aldığı botları da giydirdik oğluşuma. Çok güzel oldu.
Bilmiyorum ki nerede.
Ve indirimdeydi. üç yüz altmış liraya aldık.
Kolay gelsin.
Karlı bir alışveriş.
Sağ olun.
Bayağı güzelmiş buralar. Şimdi geziyoruz. Ben ilk defa geldim. Mert de ilk defa gelmiş. Doğal olarak Yaman Ali de ilk defa.
Bak oraya parkur yapmışlar demir. Öyle geçsin falan, anladın mı?
Ha.
Baba bu işi başlıyor.
Evet. Yok bakalım şimdi geyikler var.
Parkur.
Buna da diyor.
Burası parkur mu diyor. Gördün mü geyikleri?
Var.
üç beş geyik var.
Buradan da duyar.
Botlarını gösterdim. Yaklaşamıyor muyuz? Gelebilirsin.
Mesela Platinum Park böyle geziyordu geyikler, doğa fotoğraflar çekiyor.
Yaz ayı olsa
Değil mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim.
yeter bu kadar.
Şey yiyelim. Milkshake içelim gel.
Oo, tatlı da yesin Yaman Ali.
Milkshake içelim. Sen kolay yerden çık. Bizi bırak sen. Tamam.
Tamam aşkım. Yaman Ali yeni çizmelerini kirletiyor arkadaşlar şu anda.
Kızım kolunu yüksek tutuyorsun.
<laughs>
Böyle.
Kolu çıkar oğlumun öyle.
Bakma kanka.
Tamam canım, video çekiyorum.
Tamam mı? Güzel mi?
Güzel. Yaman Ali bot aldı. Sen bot aldın. Mont aldın. Benim başım kel. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi Yaman İko'ya aldıklarımızı göstereyim. Çok bir şey almadım da. Şöyle Paw Patrol'lü bir e, eşofman takımı. Rengi falan güzel ama modeli beğendim. Şöyle. Doğum gününde giysin diye. Yani normalde <laughs> giydiririm de. Sonra eşofman altları artık hep küçük geliyordu, siyahları falan. Şöyle bir tane siyah aldım. Bir de ben böyle çizgili üstleri çok seviyorum. Şeyde de uygundu, iki yüz elli liraydı. Ee, bir tane bundan aldım ama kumaşı farklı, böyle ne e, penye ne triko, güzeldi kumaşı. Bir tane de şöyle şey külot çorap aldım. Ben içlik gibi giydiriyorum arkadaşlar. Eğer dışarıda olacaksak mutlaka kotunun eşofmanın altına giydiriyorum. Şu anda da var mesela. Bu kadar. Başka da bir şey almadık vallahi. Ben gratis'e falan girecektim de arada bir kaynadı yani niyeyse. Neyse. Bunu da şey hmm, Mert yeğenimi almıştı Adidas'ın eşofman altı da. Bayağı oluyor tabii alalı. Şimdi meydana çıkardım, geliyorlar ya. <laughs> İki haftaları var. Yaman Ali de e, kurutulmuş çilek yiyor, file marketten almıştım ya. Tabletini verdim, biraz huysuz. Aşkım, bir kere merhaba der misin? Merhaba söyle bakayım. Söyle.
Melana.
Güzel söyle.
Melana.
Öpeyim. Oğlum öpeyim. Ne yiyorsun?
Doyunu diyet.
Ne izliyorsun?
Bak.
Güzel mi?
Bunlar yok.
Mikrop mu onlar? Yiyeceğim. Bu damacananın burada ne işi var? Şimdi bir su içeceğim. Sonra dağınıklığımızı kaldıracağım. Montumuzu, alışveriş poşeti. Mert bot almıştı kendi deri monttan. Biz evde yokuz diye annem teslim aldı. Onu giydi çıktı hemen şimdi. Ay, ben de su içeyim.
Ondan sonra şuranın camını açayım, havalandırayım be. Evet, saat altıya geliyor.
Bir
Ben de Yaman Ali'ye naneli çorba yapıyorum. Milkshake yok anneciğim. Yarın alırsın.
Metin
Heh.
iki bir
Tamam anneciğim. Yani yayla çorbası yapıyorum. Şimdi terbiyesini hazırladım. Yaman Bey'e yayla çorbası yapıyordum. Sonra kuskus istedi. Bir de kuskus yaptım. Şimdi kuskusunu yer zaten, uyur birazdan. Saat altı buçuk. Çorba da artık yarına kaldı. Bir yandan da bulaşık makinesini boşaltıyorum. Bir yandan da kirlileri <laughs> yerleştiriyorum. Mert şimdi kahvaltılık bir şeyler sipariş vermiş. İnternetten onları dolaba yerleştirip hemen yatak odasındaki kıyafetleri dolaba yerleştireceğim. Yaman Ali uyuyana kadar bütün ev işlerini bitirip ben de rahat rahat koltuğa uzanıp kahve içmek istiyorum. Bugün yoruldum. Yarın da e, bir aksilik çıkmazsa Yaman Ali'ye yatak almaya gideceğiz. Bu eski pazar diye bir yer var diyordum ya. <laughs> Yeni Bosna'da, Haramidere'de falan, Esenyurt'ta birçok yerde varmış. Yarın gideceğiz. Gözlerimizle görüp alacağız. Hatta hemen teslim ediyorlarsa e, direkt öyle almayı düşünüyorum. Bakalım ne almış Mert Bey. Bol bol şey almış. Hindi füme, hindi jambon, dana jambon. Pratik hemen ekmek arası yapmak için iyi oluyor. Dana kavurma. Hmm, muzlu süt almış Yaman Bey'e. Nutella'mız bitmişti. Sürülebilir beyaz peynir. Çilekli süt iki tane de. Aslında Yaman Ali bunları içmiyor ama belki içer. Yine bir salam. Sosis. Ne kadar zararlı şey varsa hepsi bizde. Bu kadar mı aşkım kahvaltılık?
Ne almışım?
Sadece salam almışız.
Ne bileyim ya.
<laughs>
Seçtim. Ama vardı diye aldım.
Burada, burada da meyveler var.
Peyniri bilerek şey yapmadım ya. Beyaz peynir sürekli
<laughs> Baksana.
kavurma aldım.
Tam burada Nutella var.
Jambon aldım. Nutella aldım. Sen nasılsın?
Neyse. Şunları dolaba yerleştireyim hemen. Aa şey, ayakkabılarım bitmiş, onları şey yapayım. Eteğin üstüne koyayım.
<clears throat>
Merto Bey şu sütleri görmesin Yaman Ali şimdi.
Versene birini ben içeyim.
Çilekli mi?
Ver işte. Açık değil mi?
O da isterse burada o zaman Mert verirsin kahve makinesinin üstünde. Evet, go. Yatak odasına önce şey yapmam. Ay burayı da bu size geçen ampul göstermiştim ya. Bakın hoparlörlü. Onu taktık da aydınlatması aslında kötü değilmiş yo. Beyaz ışık iyi de.
Böyle işte bir sürü renk falan yanıyor ama şeyi, ses kalitesi güzel bu arada. Ses kalitesini beğendim. Kurutmada Yaman Ali'nin çamaşırları var. Burada yerde yine Yaman Ali'nin yıkanacakları var. Bugün oyun parkında oynadı etti. Onlar kirlendi. Yeni aldıklarımız burası. Bitmiyor ya. Gerçekten benim çamaşırla imtihanım bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor.